Kartal, Kartal. Bir şeyi çok merak ediyorum. Oğlum sen manyak mısın? Küçükken balıkla yoğurdu sana aynı anda mı yedirdiler?
Hanımım ben bu göreve getirilirken yeteri kadar oryantasyon almadım.
Eşşoğlusu. NASA bile uzaya astronot yollarken bir hafta eğitim veriyor. Biz sana on gündür anlatıyoruz, hala müşteriden şikayet var. Neyini anlamadın sen bunun?
Ya bak bir müşteri lokanta tuvaletinde neyden şikayetçi olabilir hanımım? Ha? Bir insanın lokanta tuvaletinden beklentisi ne kadar yüksek olabilir ki ya?
Kartal, sana on gündür her şeyi anlattım. Temizlik yöntemlerinden tut, müşteriye hangi sırayla kolonya ve peçete tutacağına kadar. Bir tek şeyi anlatmadım. Ona da gerek yok, bilir dedim.
Ne?
Müşteriye göster diye tutturmuşsun.
Evet.
Burada bahsettiğimiz büyük iki lira, küçük bir lira dediğimiz ne olabilir sence? Büyük sence ne Kartal?
Yani şöyle bir şey.
<laughs> Büyük sence o mu?
Ben seni denedim hanımım ya. Öyle bir şey olabilir mi?
Şu, şu güzel, bu iyi, bu başka bir şey. Bu güzel.
Sen bir de bana şaka mı yapıyorsun?
He, yok artık hanımım sen ne yaptın ya? Kenya safariye falan mı gittin bu yaz? Bak bu topraklarda öyle bir şey yok.
Kartal, büyük abdest, küçük abdest Kartal.
He. Ne? Büyük abdest iki lira mı? Ulan benim öğünüm altmış yedi kuruş. O zaman ben bu işe gireyim. Ha? Yüzde üç yüz kar. Ne dedin?
Ben o zaman seni boğayım Kartal. İkimiz de kurtulalım bu işten. He? Ne dedin? He? Ne dedin?
Ulan pompacıydık peçeteci olduk. Bilmeyen biri duysa olay neye yorar ya? Hey Allah'ım ya. Hem Deniz niye bakmıyor bu işlere hanımım?
Oğlum sen Deniz'le bir misin lan? Deniz'de müşterileri karşılamaya verdik. Deniz'i kapıda görenler Davut heykeli zannedip yanında fotoğraf çektiriyorlar. Adam artık başka bir boyuta geçmiş Kartal. Kasları Adonis değil, Sabonis olmuş. Ah Deniz, tatlı şeytanım benim. Ah. Ne oluyor lan?
Feyza, odamda eşek kadar bir çekirge var. Ah bu kadar.
Çekirge mi?
He? Feyza, benim bu konudaki tavrım belli. İki bacaklıysa sevgili olurum, dört bacaklıysa yerim, altı ve fazla bacaklıysa kaçarım ben aga kaçarım.
Kartal, sen bir şey yap oğlum o zaman.
Vallahi hanımım benim çekirgelerle ilgili travmam var. Bir keresinde tarlada çekirgeler saldırdı dedi bana.
Oğlum sizin yerinize erkek diye yanımda ken bebeği gezdireyim. Yemin ederim daha iyi ya. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Oo! Ne oldu, vurdun mu?
Aa, az ileri kaçtı hanımım. Kaldı iki hakkın.
Mario mu lan bu? Bir sus. Hadi.
Yine kaçtı Feyza.
Ay ya, sanki Erray'ın ilk on dakikasını yaşıyorum. Yemin ederim böyle bir stres yok ya. Şimdi vuracağım. Şimdi vuracağım. Sakin olun lan. Sakin olun. Sakin olun.
Friendly fire! Friendly fire! Nasıl çekirge lan bu?
Üçten fazla zıplayınca özgüveni yerine geldi. Şova kalktı pezevenk.
Kusura bakma. Makas aldı lan. Hayvan resmen benden makas aldı.
Jedi bu Jedi. Af dileyelim de bizi himayesi altına alsın.
Aha içeri kaçtı. Bir kaybedersek neler yapar müşteriye. <laughs> Deniz koş. Deniz yapıştır.
Koş. Hanımım koş.
Arkadaşlar bence dağılalım, öyle daha kolay buluruz.
Zaten dağıldık anasını satayım. Feyza, dağılması mı kalmış bu işin?
Cahil cahil konuşma. Hanımım, hiç mi elli filmi izlemediniz? Bir dağılırsak hepimizi tek tek ayıklar.
Ya koskoca mekanda küçücük çekirgeyi nasıl bulacağız ya? Hı? Yok artık. Bu kadarı da çok fazla.
Senden iyi çalıyor lan Kartal.
Oğlum en kolayını çalıyor la. Sıkıysa gitsin misketi çalsın. Aha, hayvan bizi iyice taşıya sardı hanımım. Bence artık profesyonellerden yardım isteme zamanı geldi.
Çekirge diye küçümsemeyin. Kimilerine göre kıyamet alameti bu hayvan. Eğitip eşli batakta kendine eş yapan var. Reymen gibi kağıt sayıyormuş. Ben diyenlerin yalancısıyım.
Allah Allah ya. Peki biz içeriye ne zaman girebiliriz?
iki üç saat uğramayın. Daha sonra istediğiniz zaman girersiniz.
Hay Allah. Tamam, teşekkür ederiz, sağ olun. O zaman ben alışveriş yapayım, abimlere öğle yemeğine gideyim ya.
Ulan bizim iş hariç her iş karizmatik. Sorsam böcekle uğraşıyor ama tipe bak. Ghostbuster başımıza sanki.
Oğlum çekirge de küçümseme lan.
Lan!
Bak bir keresinde köydeyken kestirme olsun diye eve yoldan değil de tarladan gideyim dedim. Halbuki annem elli defa uyarmıştı sakın tarladan gitme diye. Çekirge sürüsünün saldırısına uğradım. Mermi gibi göğsüme göğsüme vurdular. O olaydan sonra bir hafta yemek yemedim, bir ay kimseyle konuşmadım.
Aman sen de anne sözü dinleseydin Kartal.
Eğer annemin sözünü dinleseydim şimdi bambaşka bir kartaldım.
Ya arkadaş göster diyorum, göster. Bakacağım.
Manyak mısın kardeşim? Ne demek göster? Büyük mü küçük mü bakacağım?
Ya beyefendi ben mi koyuyorum kuralları? Göstermek istemiyorsan kafadan iki lira ver, geç.
Tövbe estağfurullah.
Ver. Hayret bir şey. Sanki ben görmek istiyorum. Emmi! Bulmak istediğin gibi bıraktın mı?
Bulmak istediğim gibi bıraksam içeri sarışın bir kadın koymam gerekirdi yeğen.
Tövbe ya. Ulan millete Ramiz dayı denk gelir, bize denk gelen dayıya bak. Amına kodumun abazası.
Bazı paralel evren teorisyenleri zaman içerisinde ne kadar kırılma olursa olsun bu kırılmaların tıpkı ana damarlarda birleşen kılcal damarlar gibi hep aynı zaman çizgisi içerisinde birleştiğini iddia eder. Yani bu teoriye göre farklı evrenlerdeki farklı versiyonlarımız mutlaka bazı noktalarda buluşur.
Seyirciler hazır mıyız?